Sevgili izleyiciler, Van sokaklarının nabzını tutmaya devam ediyoruz. Van'da bazı vatandaşlara Van'ın en güzel ilçesini sorduk. Aldığımız cevapları gelin beraber izleyelim.
13 tane ilçesi bulunan Van, yıl içerisinde yerli ve yabancı birçok misafire ev sahipliği yapıyor. Van'da sokakların nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Vallahi Van'ın her şeyi güzeldir ama ben buranın yabancısıyım yani.
Teşekkürler. Van'ın en güzel ilçesi hangisidir?
Dilimli Köyü. Valla Haraşi gerçekten Van'ın en güzeli insanı.
İlçe soruyoruz, köyde.
Tam Tuşba'da, Tuşba olarak Haraşik diyorum.
Çatak.
Çataklı olduğumuz için de.
<laughs> Aynen.
Çatak güzel yani.
Peki Çataklı olmasaydın en çok nereyi beğenirdin?
Yani karşımıza Çatak çıkardı, yine aynı olurdu.
Yavaş.
Amca siz?
Nasıl?
Van'ın en güzel ilçesi hangisidir?
Erdiş.
Bazı vatandaşlara Van'ın en güzel ilçesini sorduk.
Van'ın en güzel ilçesi bence Gürpınar'dır.
Van'ın en güzel ilçesi hangisidir?
İlçe derken ben sadece normal bölge olarak mı? İlçe. Vallahi ilçe bilmiyorum.
Gevaş, Çaldıran.
Vallahi Gevaş'a gittim de Gevaş daha güzel.